Rusya, geniş ve gizemli bir toprak. Aşırılıklarla dolu bir ülke, havası, içinde barındırdığı hikayeler kadar vahşi. Size Rusya'nın dünyadaki en güzel kadınlardan bazılarına ev sahipliği yaptığını söylesem ne dersiniz? Ve eş alımı adlı tuhaf gelenekten hiç bahsettim mi? Bu gizemleri çözmeye ve Rusya'daki yaşam hakkında şok edici gerçekleri ortaya çıkarmaya hazır olun. Bu ilginç ama bir o kadar da büyüleyici ülkenin arkasında ne yatıyor? Tüm bunları ve daha fazlasını yanıtlayacağız. Bu yüzden bizimle kalın. 11 zaman dilimini kapsayan, Avrupa ve Asya'yı sınırları aşmadan birbirine bağlayan devasa bir kara parçası. Rusya, Plüton'dan bile daha büyük. Evet, tam anlamıyla bir gezegen. 17.1 milyon kilometrekarelik bir alanı kaplıyor. Bu, dünyanın toplam kara alanının 9'da biri. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'yı birleştirseniz bile Rusya hala daha büyük. Ama sadece büyüklük bu ülkeyi gerçekten büyüleyici kılan değil. Sınırları içinde yatanlar sizi şaşırtacak. Bir an, Sibirya'nın donmuş arazilerinde duruyor olabilirsiniz. Burada kış sıcaklıkları -71 dereceye kadar düşer, bu Mars'tan bile daha soğuk. Sonraki an, Karadeniz'in kıyısında güneşleniyor olabilirsiniz. Burada yaz sıcaklıkları 35 dereceye kadar ulaşır. Yani yarısı sonsuz bir kışta hapsolmuş bir ülke. Diğer yarısı ise altın güneşin tadını çıkarıyor. İklimi o kadar aşırı ki insanların günlük yaşamları yaşadıkları yere bağlı olarak dramatik bir şekilde değişiyor. Ama bu sadece başlangıç. Rusya'nın geniş huş ağaçları ormanlarına adım atın. Bu ağaçlar ülke boyunca sonsuz bir gümüş ve yeşil denizi gibi uzanıyor. Kışın bu ağaçlar sessiz duruyor, dalları taze düşmüş karla ağırlaşıyor ve masalsı bir manzara oluşturuyor. Daha da ileri giderseniz, dünyanın en derin tatlı su gölü olan Baykal Gölü'ne ulaşırsınız. Bu göl, dünyanın donmamış tatlı su rezervinin %20'sini içeriyor. Kışın göl o kadar berrak ki buzun içinden balıkların ayaklarınızın dibinden geçtiğini görebiliyorsunuz. Sonra Kamçatka var. Burada dünyadaki diğer yerlerden daha fazla aktif volkan bulunuyor. Burada sonsuz karın altında akan lavları görebilir, kırmızı parlayan bir manzarada bembeyaz bir peyzajın üstünde bir başka gezegenden gelmiş gibi görünen bir sürrealizm yaşayabilirsiniz. Rusya sadece geniş değil, aynı zamanda zıtlıklar, aşırılıklar ve anlatılamaz bir güzellik diyarı.
Ama böyle bir yerde yaşamak ne anlama geliyor? Kışın 9 ay sürebildiği bir ülkede nasıl hayatta kalınır? Ve en önemlisi, bu kadar geniş bir alanda neden bu kadar çok Rus kadını ülke sınırlarının ötesinde aşk arıyor? Tüm bunları ve daha fazlasını çok yakında keşfedeceğiz. Ama önce bu aşırılıklarla dolu ülkenin havasından bahsedelim. Bizimle kalın. Sibirya'nın Oymyakon köyünde kışlar sadece soğuk değil, aynı zamanda ölümcül. Bu uzak köy dünyanın en soğuk yerleşim yeri olma rekorunu elinde bulunduruyor. Sıcaklıklar eksi 71,2 dereceye kadar düşüyor. Bu, kışın Mars'ın yüzeyinden bile daha soğuk. Arabalar dışarıda uzun süre bırakılmamalı çünkü motorları donuyor. İnsanlar dışarıda yürüyebilmek için kürk astarlı botlar, çift kat elbiseler ve kalın hayvan derileri giymek zorundalar. Bir fincan sıcak çayı havaya fırlatın, yere düşmeden önce donuyor. İşte bahsettiğimiz soğuk bu. Yine de bir şekilde insanlar burada yaşıyor. Donmuş nehirlerde deliklerden balık tutuyorlar, sıcak kalmak için doyurucu yemekler yiyorlar ve evlerini donmuş mezar taşlarına dönüşmemesi için sürekli odun yakıyorlar. 1500 mil güneyde Rusya'nın başka bir bölgesi çok farklı bir hikaye anlatıyor. Karadeniz'deki güneşli tatil beldesi Soçi, Sibirya'nın donmuş arazilerinden tamamen farklı bir dünya. Burada hava sıcak, deniz sakin ve sokaklar palmiyelerle dolu. Zengin elitler kumlu plajlarda dolaşıyor, lüks tatil köylerinde kokteyl yudumluyor, turistlerse kristal berraklığındaki sulardan ve dağ manzaralarından keyif alıyor. Ama Rusya'nın güzelliği sadece manzarasında değil. Dünyanın uzun zamandır hayranlıkla baktığı başka bir güzellik var. Rus kadınlarının güzelliği. Dünyanın en güzel kadınlarının çoğunun en sert kışların yaşandığı yerlerden gelmesi tesadüf değil. Onları batılı kadınlardan farklı kılan nedir? Daha yakından bakalım. Bizimle kalın. Yolculuğa devam etmeden önce izleyen herkesten bir isteğim var. Eğer bana yardımcı olursanız abone ol butonuna basmanız sadece 10 saniyenizi alır. Bu kanalımızın büyümesine gerçekten yardımcı olur ve bizim için çok şey ifade eder. Bunun karşılığında ekibim ve ben programı sürekli olarak sizin için geliştirmeye kararlıyız. Anlaştık mı?
Rus kadınları denilince akla gelen belirli bir imaj var. Uzun, zarif, çarpıcı mavi veya yeşil gözlere sahip, kusursuz bir cilt ve her gittiği yerde baş döndüren doğal bir zarafet. Yüzyıllardır Rus kadınları hayranlıkla, övgüyle ve